Söylesin. Buyur. Buyur kardeşim.
Benim çok sevdiğim bir abim var, İbrahim abi. Aslen Adıyamanlıdır. Kendisi motor tamircisidir.
Aşağıdaki büyüklerimiz, siz de dinleyin. Bakın, Küçükçekmece 2. Emniyet Müdürü ne demiş? Türkiye'de ne olacak? Buyurun.
Ya tesadüfen İstanbul'dayız. Dedi ki ya şu arabasını götürüp teslim edelim. Benim çok
sevdiğim dengî kayıt kin. Vî dengî kayıt kin. Buyurun.
Bastık gittik beraber, oturuyoruz. Çay ikram etti bize falan. Neyse, konu siyasetten açıldı falan filan. Adam dedi ki ben dedi bir yıllık ücretsiz izin aldım dedi İbrahim abiye. Hayırdır abi, sebep ne falan? Kardeşim, ailemi gönderdim Belçika'ya dedi. Neden abi dedi. Ya bu seçimlere doğru dedi istihbaratlar geliyor. Çok tehlikeli duyumlar geliyor dedi. Bunlar dedi bir iç savaş çıkartma hevesindeler dedi. Eğer kaybederlerse dedi. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra ben de dedi ücretsiz iznimi aldım. Ben de gideceğim, duruma göre bakacağım dedi. Eğer dedi herhangi bir sorun çıkmazsa geri geleceğim dedi. Aynen söylediği kelime bu. Birebir istersen İbrahim abiyle de seni konuşturabilirim. Bak ben söylediklerini...
Vallahi beni konuştur. Vallahi bana mesaj at, cebime atayım. Ben İbrahim Bey'le görüşmek istiyorum.
Aynen öyle, konuştururum Küçükçekmece'de.
Ben bak, sana zahmet. Sana zahmet, bu çok. Bakın Veli amca, görüyor musun? Bakın arkadaşlar, Türkiye'de devletin emniyet müdürü diyor ki darbe yap ama sen isim vermedin. Direktmen yapacak kişinin adını da söylemişti değil mi? Kimin yapacağını da söylemişti.
Yani hani orada ifşa olmasın diye isim falan, o benim haddim değil. Yani bana, ben o adamı şey yapamam. Anlatabiliyor muyum? Bunu İbrahim abiyle konuşursun sen.
Tamam.
Hani Tanışırsın.
Tamam.
O sana anlatır gerekenleri.
Sana yani zahmet, bana özelden yaz, ben sana cebimi vereyim. Beni o İbrahim Bey'le görüştür. Tamam kardeş.
Tabii ki, her
Bakın zaman. Adam direktmen şu anda baştakiler, isim vermiyoruz, tamam mı? Türkiye'ye darbe yapacak demiş. Darbe yapacak demiş. Türkiye'ye darbe yapacak demiş. Atatürk devletini yıkacaklar, yeni bir sistem. Yurt dışına gideceğim. Eğer düzgün öyle bir darbe olmasa geri geleceğim demiş ki şeye.
Abi, akşam Tele1'i izlediysen Tele1'deki
Evet, Edip arkadaş sana teşekkür ediyor. Konuşan arkadaş iyi biridir diyor. Teşekkür ediyor sana. Peki.
Abi Benim istediğim son kez çıkmadan Şemsettin abi.
sağ ol. Teşekkür ederim.
Kürt, Türk, bütün insanların evrensel, özel, bütün hür haklarına saygı duyan bir insanım. Ben Almanya'da büyüdüm. Bak Türkiye'de de gelip gidiyorum. Türkiye'de de ailem yaşıyor Balıkesir'de. Her zaman istediğim barış, barış, barış. İnsan, İnsan.
bravo, insan, bravo. Biz